31 Ağustos itibariyle 14 tane resmi ilan alan ve günlük çıkan gazete vardı. 1 Eylül'den itibaren bugün 3 gazete günlük olarak yayınlanıyor. Bu ne demek? Şartlar buraya zorladı. 11 gazete kapandı demek. Evet, yani kendi isteğimizle yaptık bu işi ama kapanmak zorunda kaldık. O gazeteler ayakta kalsaydı, o gazeteler kendi yağıyla kavruluyor olsaydı, o gazeteler kapanmazdı. Herkes kendi politikasına uygun olarak gazetelerini çıkartırdı. Ama neredeyse gazetelerimizin yarıdan fazlası maliyeye, sigortaya borçlu. Basın ilan kurumundan ilan alıyor ama para da alamıyor. Çünkü basın ilan kurumu hak ettiği ilanın parasını doğal olarak vergi dairesi için kesiyor. Böyle zor bir süreç yaşadık. Aslında baktığımızda 2018'in Ağustos'unda o döviz vesaire yükselmesiyle başlayan kağıt, çünkü özellikle geleneksel medya ve yazılı basın için söylüyorum, dönemde Anadolu'da 400'e yakın medya kuruluşu kapanmak zorunda kaldı 2018 Ağustos'undan bu zamana kadar geçen süre içerisinde. Birçok sektörde işsizlik var ama bizim sektörümüzde, medya sektöründe her 4 kişiden, hatta oran şimdi yaklaşık 3 kişiye doğru gidiyor. Yani %30'ları, hatta kısmen 30'ları geçtik. Neredeyse 3 gazeteciden biri işsiz. 80 tane 80'e yaklaştı iletişim fakültesinin sayısı. Bu çok fazla. İletişim fakülteleri her yıl ortalama nereden baksanız bir 15 bine yakın öğrenci alıyor. İşte iletişim fakültesinden mezun olan öğrenci mevcutlar zaten iş bulamadığı için onlar da iş bulamıyorlar. Sonuçta nasıl polis oluruz, nasıl uzman çavuş oluruz? O sınavları takip etmek durumunda kalıyorlar.